Üretiyoruz, tasarlıyoruz, giydiriyoruz. Ya sonra? Tüketim, israf, atıklar, çöp dağları. Tekstil tüketimi dünyanın karşı karşıya kaldığı sorunlar listesinin ilk sıralarında. Zorlu üretim yolculuğu bilinmiyor. Tüketiliyor, tüketiliyor, tüketiliyor. Giysilerin kullandıkça var olduğunu, işimiz bitince dünyadan silindiğini sanıyoruz. Oysa çöpe giden yok olmuyor. Dünyanın yükü durmadan artıyor. Üretimde ve tüketimde israf, iklim ve çevrenin katli anlamına geliyor. Çöpe atılan kullanılmış giysi hacmi yıllık on beş milyon tonu aşmış durumda. Yüzde onu üretim aşamasında çöpe gidiyor. Moda endüstrisi, dünya devi. En çok üretip en çok zarar vereni. Sadece bir tişört için iki buçuk metreküp su harcanıyor. Bir kamyon giysi binlerce metreküp su demek. Bir kilogram tekstil için iki kilogram karbondioksit havaya salınıyor. Tahmin edilemeyecek kimyasal malzeme, boya ve boşa giden enerji cabası. Böyle devam edersek daha çok giysi, daha az yaşanabilir bir dünya anlamına geliyor. Kaybettiğimizi geri kazanmak için yol belli. İSKUR'da israf etmiyoruz. Yeniden üretiyoruz. Pamuğa, ipliğe, kumaşa sahip çıkıyoruz. Pamuk kıymetlimiz. Hikayemiz çok geçmişe, Kahramanmaraş'ın verimli topraklarına dayanıyor. Elmas gibi koruyoruz. Peki nasıl? Sürdürülebilir tekstili nasıl başardık? İklim değişikliği tekstil için stratejik bir konu. Aksi halde sürdürülebilir bir yol vaat etmiyor. Türkiye'de hazır giyim pazarı yüz yirmi milyar liralık büyüklüğe ulaştı. Bu hacmin sürdürülebilirlik oranı sadece yüzde beş. İSKUR'da sürdürülebilirlik tanımımız ise net. Gelecek nesillere ekolojik, ekonomik ve sosyal koşulları devam ettirilebilir bir dünya bırakmak. İklim risklerini tanımladık. Karbon salımını azalttık.
Rüzgar, güneş, hidroelektrik enerjisi kullanıyoruz. Recycle üretimi için geri dönüştüremediğimiz atıkları B E S santralimizde buhar ve enerjiye dönüştürüyoruz. Su kullanımını azalttık. Atık suyu da arıtıyoruz. Her gün tonlarca kiloyu bulan harman atığı israfını durdurduk. Pamuk ipliği tozlarının hava kirliliğine etkisini yok ettik. Boyamada zararlı kimyasal kullanmıyor, ekolojik çevre yönetim sisteminde ideali gerçekleştiriyoruz. Geri dönüşüm pamuk elyafı içeren iplik ve kumaş üretiyoruz. yüzde yüz temiz enerji kullanan İSKUR'da üretim kapasitesinin yarısı recycle. Organik, C M I A, B C I, Hemp, Ecovero, Refibra gibi sürdürülebilir elyaflardan oluşuyor. Geleceği koruyarak ve geri dönüştürerek değiştiriyoruz. Dünya çapında tekstil ürünlerinin yüzde doksan beşi giyilebilir olmasına rağmen sadece yüzde yirmisi geri dönüştürülüyor. İSKUR'un ana hedefi ise yüzde yüzü sürdürülebilir bir tekstil sektörü. Daha iyi bir dünya mirası için geri dönüşümün geleceğini yazıyoruz. Türkiye'nin tekstil ve ham madde ihracatı yapan en büyük üreticilerinden İSKUR'un geri dönüşüm stratejisinde amaç, kullanılan malzemeleri toplamak, ayırmak, yeniden işlemek ve yeni bir ürün elde etmek. Kumaşlar toplanıyor, aşama aşama elyafa dönüştürülüyor. Varış noktası iplik tesisleri. İSKUR günlük iki yüz elli ton iplik üretim kapasitesine sahip. İpliğin yüzde yirmi beşi tekstil atıklarının geri dönüşümüyle elde ediliyor. Türkiye'de geri dönüşüm alanında uluslararası Inditex onaylı, Oeko-Tex ve G R S belgeli post-consumer ve pre-consumer üretim yapılıyor. Geri dönüşüm ürünlerinden elde edilen elyaflar, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onaylı Ar-Ge merkezlerinde kontrol ediliyor, İSKUR iplik işletmelerinde çok fonksiyonlu ipliklere dönüşüyor. Geri dönüştürülmüş tonlarca elyaf, recycle olarak kullanılıyor ya da daha fonksiyonel iplik üretimi için harmanlanıyor. Recycle üretimin yapıldığı İSKUR işletmelerinde toplam alanı dört yüz bin metrekareyi aşan tesislerde her gün en az elli ton iplik dönüştürülüyor. Her gün yüz on bin tişört, yüz bin jean pantolon üretebilecek kadar atık tekstil ürünü geri dönüşüm tesislerinde yeniden hayat buluyor. İpliğe, pamuğa, kumaşa yeniden, yeniden hayat veriyoruz. Dünya az yoruluyor, kaynaklar çok korunuyor.
Hedef, tüm üretimin sürdürülebilir hammaddeyle gerçekleşmesi. Sürdürülebilir iplikle kaynaklara sahip çıkıyor, sürdürülebilir kumaşla ekolojiyi esas alıyor, sürdürülebilir tekstille geleceği koruyoruz. Sürdürülebilirlik hepimizin sorumluluğu. İSKUR, geleceği dönüştürüyoruz.